Sevabı az olan bir iki tane sure bilen biri imamlık yapabilir mi diye soruyor kardeşimiz. Sevabı az olan sure yoktur. Sure. Bu Allah'ın kelamı. Onu Allah söylemiş. Neyi söylemişse bize söylemiş, bizim için söylemiş. Onun için sevabı az demek doğru değil. Bir iki tane sure bilirse imamlık yapabilir mi? Evet. Kesinlikle evet. İmamlığı sureyle yapmıyor. O kısa surelerle yapmıyor. İmamlığı gönlüyle yapıyor. İmamlığı imanıyla yapıyor. Bütün mesele o ön tarafa layık olmaktır. İmam olmaya layık olmaktır. Kendini o vasıfta görebilmektir. İmanını o vasıfta görebilmektir. Önde durunca bütün cemaatin sorumluluğunu yüklenmiş olur çünkü. Öyle rastgele ben önde durayım demek doğru değil. Eğer cemaatin sorumluluğunu yüklendiyse bu durumda onun huzurda da durması gerekir. Durabilmesi gerekir. Durabilmesi gerekir ki arkasındakilerini huzura, miraca taşımış olsun. Yapabildiği kadarıyla. Elinden geleni, gücünün yettiği kadarıyla yapmalıdır. Bir iki tane kısa sürebilirse bu yeterlidir. Buna beraber gönlüyle, imanıyla huzurda, mirajda duruyor. Buna beraber Azerbaycan'daki kardeşlerimize de selam olsun.